Ortama ayak uydurman gerekti. Benim namusum var diyenler köşeye çekildi. Herkes biliyor kimin ne olduğunu. Senin feryadın takmaz beni. Dönmesi gereken dünya, şimdi insanları. Durdurun artık bu davayı. Biraz sinir var, biraz da efkar, seni gidip falloş artık yok say. Bir kız sevdim ben, rap yaptım, söyle be gevşek kimlere taptın? Kimlerin altına para diye yattın, sokunca götüne zevkini aldın. Namus var mı söyle be güzelim, ailemi yıktın sen bir kahpesin. Herkes biliyor namın kahpe, pişmanım usta siktim bir kere. Orospu fahişe herkes biliyor, aşkım demişim neden mi bilmiyorum. Hani bana mari bana diyen insanlar, hani sokuyorduk bacak arasından. Yüzün bir melek gibi, lakin bedenin kaşar olmuş, ne fayda. Yolda sokakta gördüğün herkes mekan müsait, hadi gel yerleş, modaya mı uymak nasıl bir şeydi? Şimdi kiminsin, kimler verdi? Malafatı baby çok acı çekti, tebessüm etmek ne biçim şeydi? Bayağı bir küfür ettim ama zorladılar beni, affedin. 2014 Rap Attack Toplu Sikiş.